Dijital Para kanalından herkese merhabalar değerli dostlarım. Bu videomuzda sizlere Bybit borsasına nasıl abone olunur onu anlatacağım. Videomuza geçmeden önce her zamanki gibi kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi bu videomda anlatacağım Bybit borsası gayet kullanışlı ve ödülleri bol olan bir borsa. Ben bu borsayı kolaylıkla kullanabiliyorum. Gayet de güvenilir bir borsa. Benim en çok kullandığım borsalardan bir tanesi Huobi, biri Bybit. Para transferi, para yatırma, para çekme, işlem yapma, bunlar gayet basit ve kolay yapılıyor. Birçok çeşitli ödülleri de var. Yani trade ödülleri olsun, komisyon indirim ödülleri olsun. Çeşit çeşit ödüller mevcut burada. Şimdi benim için önemli olan burada Bybit Launchpad gördüğünüz gibi. Ana ekran sayfasından Launchpad'e tıkladığınızda bu sayfa açılacak. Burada çeşitli ön satışlar oluyor. Buralara katılıyorum ama henüz bana çıkmadı. Çıkarsa iyi kazandırıyor arkadaşlar. Bununla ilgili videoyu da ayrıyeten çekip sizlerle bilgilerini paylaşacağım. Şimdi Bybit'e nasıl üye olunuyor başlıyoruz. Gördüğünüz gibi burası uygulamayı Google Play'den falan indirdikten sonra sağ üst köşede kaydol var. Buraya tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir yönlendirme sayfası çıkıyor. Aşağı açıklamalar bölümünde size bıraktığım referans koduyla girebilmeniz için evet şurada referans kodu var. Oraya isteğe bağlı yani girebilirsiniz. Bu referans koduyla girdikten sonra tabii birkaç ödülden de faydalanırsınız. Şimdi ben sizler için yeni bir hesap oluşturacağım buradan. Önce mail adresi, ardından da bir şifre oluşturacağız. Şifre oluştururken de büyük harf, işte küçük harf, bir sayı bunlar olacak. Bu şifreyi de oluşturduktan sonra devam et diyeceğiz. Aşağıdaki alana tıklayıp böyle bir uyarı çıkıyor. Bu uyarıda aşağıdaki ülkelerden birinde yaşıyor musunuz diye sizlere soruyor. Hayır deyip geçeceğiz. Sonrasında ise karşımıza bir puzzle doğrulama çıkıyor. Bunu da şu üç çizgiden tutup sağa doğru kaydıracağız. Tam puzzle'ları birbirine denkleştireceğiz. Ardından sayfamıza giriş yapacağız. Giriş yapmadan önce tabii ki yine mail adresimize gelen bir kod var. Bu kodu gireceğiz. Şimdi ben bu kodu gireyim. Bu kodu da girdikten sonra tebrikler diyor. Ve size iki seçenek çıkıyor. Yeni yatırımcı mısınız diye soruyor. Evet diyeceksiniz.
Burada ana sayfa karşımıza çıkıyor. Evet, ana sayfasında yönlendirmeler var uygulama ile ilgili. İşte burada para yatırma merkezi, Launchpad, ödül merkezi, bunlar içeriyor. Buralardan ben daha çok Launchpad'i ara ara gelip kontrol ediyorum. Bu Launchpad'de ön satış uygulamaları var. Şimdi biz ilk önce kimlik doğrulamamızı yapalım. Sonra diğer yapmamız gerekenlerle ilgili bilgileri anlatayım. Kimlik doğrulamaya geldiğimizde burada zaten Türkçe olarak karşımıza çıkıyor. Kimlik doğrulama, daha önce borsa kanallarını kullananlar varsa, kripto borsa kanallarını, onlardaki gibi aynı devam ediyor. Kimliğinizin ön ve arka yüzünü, bir de selfie fotoğrafınızı istiyor. Sonra belli bir süre sonra doğrulanıyor. Şimdi güvenlik yerlerinden de ben burada telefon ekleyeceğim sadece. Diğerlerini aktif hale getirmeyeceğim. Sizler kendi isteğinize göre aktif hale getirirsiniz. Bu arada kimlik doğrulaması ve güvenlik için tekrardan bir doğrulama yapacak. Şimdi ben bu doğrulamayı da yapayım. Telefon doğrulamamı da yaptım. Ardından da kimlik doğrulamasına geçelim. Burada iki seviye var. Birincisi seviye sizin için şimdilik yeterli. İkinci seviyede daha sonra yapabilirsiniz. Şimdi birinci seviyede sadece kimliğimizi doğruluyoruz. İkinci seviyede ise adres doğrulama yapıyoruz. Şimdi kimliği doğrularken bastık buraya. Evet. Üst tarafta kimlik kartınız, alt tarafta ise bir selfie fotoğrafınızı isteyecekler. Bunları yükleyeceksiniz. Şimdi ben continue deyip işleme devam edeyim. Burada karşıma 4 tane seçenek var. ID, yani ID kart yazan yere tıklayacağız. Ondan sonra kimlik kartımızın ön ve arka yüzünü çekip böyle net olacak şekilde onu göndereceğiz. Şimdi ben bu kimlik doğrulamalarını yapayım. Ardından size ana sayfaya gelip birkaç ödül merkeziyle ilgili bilgiler vereyim. Evet dostlarım, ben kimlik bilgilerimi yaptım. Okeylendi. Ardından da incelemeye kaldı. Evet, burada da görüyorsunuz inceleniyor diyor. Fazla da bir zaman almıyor zaten. Şimdi bunları da yaptıktan sonra ana sayfaya gelelim. Ödül merkezinde neler var onları inceleyelim. Evet, burada ödül merkezi yazan yere tıklıyoruz. Ardından da sayfası açılacak. Evet. Burada görevlerin bölümü var. Evet, buradaki görevlerin bölümünde her bir görevin ayrı bir özelliği var. Bunları yaptığınızda, bu görevleri yerine getirdiğinizde sizlere 5'er dolar, 10 dolar, 15 dolar, 50 dolar ödül veriyor. Bazıları çok kolay. İşte sosyal medyada takip ya da spot piyasada birkaç gün içinde ya da bir ay içinde şu kadar işlem yapın, size 10 dolar, 5 dolar ödül verelim diyor. Şimdi bu ödülleri yaptığınızda Bazı ödüller trade ödülü, yani işlem yaptırıyor size. Bazıları ise komisyon ödülleri. Yani para yatırıp çekmede veya da spot işlemler yaptığınızda buradan verdiği ödüllerden düşüyor bu ücretleri. Dediğim gibi bazıları basit işlemlerle yapılıyor. Bazıları ise yüksek. Yani diyor ki işte 2000 dolar değerinde yatırım yap diyor. Ama referans linkimle girdiğinizde size direkt 20 dolar değerinde trade ödülü verecek. Yani işlem yapma ödülü verecek sizlere. Bu ödülle işte spot piyasada işlem yapabileceksiniz veya vadeli piyasada işlem yapabileceksiniz. Bu ödül ayrıntılarına ve şartlarına buradan ulaşabilirsiniz. Şimdilik Bybit ile ilgili videomuz bu kadar. Bu sizin için bir ön tanıtım olsun. Bununla ilgili, yani Bybit ile ilgili birkaç video daha sizlere çekip kanalımız Dijital Para kanalına videolarımı yükleyeceğim. Buralardan izlemeye ve öğrenmeye devam edebilirsiniz. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.